Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunu
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Bir arkadaşımız isteği üzerine o şey yapayım. Dur şunu da alayım. Önce biraz kasacağız. Sonra iki vs iki atacağız. Ben bir vs birleri sevmiyorum. Oyunun sesleri, ben oyunu kapat sesini kapattığım için yok. Şuradan dev sandıktan başlayalım bakalım. Bu arada efsanevi gelir umudu var bende ya birazcık. Büyülü sandıktan efsanevi geldi. Dedim amına koyayım. <laughs> Kalbim temiz amına. Kalbim temiz bak. Ne geliyor? Oduncu. Oduncu. Bence oduncu. Bundan bir şey çıkmayacak. Bak. Bak biliyorum amına koyayım, biliyorum biliyorum. Şimdi burada ilk üç yıldızımız varmış. Ananın amı beş yıldız oldu. Hadi bakalım. Ananı sikeyim, çok işime yarar. Bunda da zaten Joker artı şey garanti. Tamam, şuradan Joker kartımı alayım. Hadi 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 amına koydum. Oo. Ne gelirse gelsin umurumda değil. Kullanmadığım bir kart. Keşke biraz umurumda olaydı lan, daha iyi olurdu ama. yedi tane şunlar varmış. Sıkılmayın diye isteyen hızlıca geçebilir arkadaşlar. Bakalım bundan ne geliyor. yüz tane çarpma. Olur olur, yeriz yeriz. altı yüz altın güzel. Aha, ben üç yıldız görecek miyim bunlardan ya? Elit barbar mı? Ananın amına kolum. Elit barbar hariç her deste oynarım ben. üç yıldız gel lan. Bu kaçıncı hiçbir fikrim yok. Sonuncuymuş. Bu orospu çocuğu. Neyse. Bir tane bu kitap oldu. Bir tane bu kitaptan oldu. Güzel. Destemiz böyle arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim. Evet. Rakibimiz ve takım arkadaşımız buldu. Misah Su Sureli ve Rosare arkadaşımız. Şimdi önce bir bol, bol şans diyelim önce. Kalp atalım. Teşekkürler diyelim. Bilmiyor muyum amına koyayım he? Bilmiyor muyum? Aa, Tomruk. Ananın amı orospu çocuğu Pekka ne Pekka? Ananın amına sok o Pekka'yı. Orospu çocuğu, tamam mı? Ananın amına sok o Pekka'yı. Şimdi bizim takım iş, takım arkadaşı inşallah mal değildir. Ben şunu şöyle ya atacağım.
Tamam. Sen nereye gidiyorsun? Nereye? Amına şuraya attım, şöyle gidiyor amına. Neyse lan iş yaptın o zaman. Helal lan sana. Amına kodumun helal lan sana. <laughs> Bunu bıraktı. <laughs> Bravo. Zamanlamanı sikeyim. Oraya bir tane valkür attım yeter. Merhaba. Tamam. Amına kodumun he. O atla. O elini alır götüne sokardım he. Bu ha bu arada söyleyeyim şimdiden arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Küfüre şey olanlar izlemesin lütfen. Öyle küfürlü ortamda izleyemem diyenler izlemesin. Ananın la havle. Şöyle bir tane atayım belki. Ha. E? Mükemmel. Bum. Hepsini domalttım amına. Senin alev topunu sikeyim amına kodum. Tamam güzel. Şöyle bir öfke. Öfke bir sikime yaramadı amına koyayım. Tamam şöyle iskelet. Oo güzel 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 güzel. Tamam şimdi şöyle gel. Tamam. Ya iskeletler ananın amına kodumun orospu çocuğusu seni. Ananın amına koyayım tamam mı? Koş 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 koş. Aha yedik yedik yedik. Aha siktik amına koyayım. Siktik ah. Tamam. <laughs> Orospu çocuğu. Oyundan niye ayrılıyorsun? Siktik işte. Amına koduklarım, siz öyle oynamaya devam edin tamam mı? Siz öyle oynamaya devam edin tamam mı? Hani amına koduklarıma. Sen de sen de siktir git, o elini kolunu götüne sokarım. Vallahi kaç dakika olur ben de bilmiyorum. Aklımda üç tane maç atmak var. Eğer sinirlenirsem bir şey... Ya şimdi ben... Ay, alo. Alo Türkçe. Avaş. Ke Aa Türk lan. Kenan. Şöyle bir tomruk şaşırtmalı. Evet bu. <laughs> Bravo bravo. <laughs> Sen öyle atarsan biz kazanırız. Ananın. Tamam.
Şeyi koru. Güzel. Ben herhalde şu kart topu kart topu kart topu adam ne amına koyayım? Amına kodum kulesi, sen buna niye vermiyorsun? Orospu çocuğu mu bu? Tamam. Tamam, tutamaz. Ananı sikim. Tamam tut hadi, ananı siktim şimdi. Sen neresiniz? Bravo. Bir tane daha şaşırtma. Atmadı amına koyayım. O pek koy göt. Ya sabır amına koyayım ya sabır. Kuleye çeksen yarım canla hem adam rushlayacak amına koyayım. Bir öfke atacağız, yapacak bir şey yok. Sen nasıl vurdun amına koyayım o kuleye he? Bir de kuleye al amına kodumun orospu çocuğusu. Sen bir tomruk attı. Aha, hadi. Aa! Ya sabır. Sen bir şöyle git bakayım. Tamam mı? Ekmek pa ekmek pabuç alacaksın sen, hadi. Pekka yaş ölme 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 Pekka ölme ananı amını. Mükemmel. Ya benim amacım zaten şunu tutmaktı ya, Allah Allah. Ya bir iki tane okçu atayım. Okçu opsiyonel. Tamam. Güzel. Amına kodumun şeyi. Tamam, şunu şöyle attım. Öyle lan. Aha. Çok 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 yararlı bir şeydi o maşallah. Ama şunu şöyle at. Valkür geri dönsün. Bravo. Aynen onu da öldüremedi. Amına kodum aptal gerizekalı. Heh. Tamam.
Siktik. Hadi bol şans, hadi hadi. Hadi siktir git amına kodum, hadi hadi. Hadi. <laughs> Eyvallah abi. <laughs> Türk'ün gücünü onlara gösterdik amına koyayım. Türk'ün gücü. Daha dokuz dakika olmuş amına. Editlerken acaba kaç dakika olmuştur onu bile bilmiyorum. O ne amına koyayım, çizgi filmden çıkma. Tamam. Oo ya amına kodumun kulesi. Sen onu nereden, hangi ananın amından görüyorsun onu ha? Şöyle bir buz ruhu, ruhuyla. Tamam, güzel tuttuk. Şunu şöyle at. Tamam. Kule. Pardon, ne kulesi amına koyayım? Kule mi bu? Anasını siktiğim şu şeyi. Slasher müydü neydi amına koyayım? Amına kodumun slasher'ı. Hı. Şimdi siktim beni, gel. Hı. Amına kodum. Sikiş. He amına kodumun he. Dondurma attı bir de amına koyayım takımdaki de. Takımdaki de tam piş kartları var amına koyayım. O anı o aldı onu. Ya ananın amına kodumdan sallamadı onu ha. Hadi ya şeker göre şey git falan mı lan acaba? Çok merak ettim, dur atayım. Hatta arkası buz ruhu atacağım. Neyse. Bol şans diyelim. Hadi bu sefer kalp atacağım lan. Bu sefer sinirlenmeye gerek yok. Bu sefer güzeldi. Muhammed Va Vaka Aa, tamam. Linux. Neler oluyor hayatta? Neler? Sasiko. Koraju bir nokta üç. Ya tamam hadi başlayalım amına. Ya bol şanslı bir kalp atalım. Tamam, güzel hasar. Ben onu Valkür'le şeyle her şekilde tutarım Valkür'le. Tamam. Oo. Şu anda tam diyor güzel iksir karnı. Hoppa. Yarrah amına. <laughs> Ananı sikim ölmüş. Valkür ölmüş. Tamam tuttu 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 benim şey tuttu onu. Ananın amını tuttu orospu çocuğu, o ne? Öleceğim mi yarın? Tamam, bir tane buzulu atacağız.
E atacağın elinin ayarını sikeyim. Tamam güzel. Hiç kötü yerde bakmaya gerek yok. Şu olursa bu ara açarsa korumaya çalışırım. Açmadı. Tamam güzel. O gidecek, onu destekleyeyim. Ananı sikeyim. Tomruğunu götüne sok. Amına kodum. Tamam. Şey atabilirim, öfke atabilirim. Ya sabır amına koyayım. Şu an şunu öyle atayım. Onu da görme de o gö gözünü sikerim amına koyayım. Tüh, tam şey atacaktım ben ona iskeletleri. Yetiş. Ha yetişti. Tamam. Terörist orospu çocuğu patladı. Güzel. Güzel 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 güzel. Güzel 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 güzel. Atla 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 zıpla zıpla. Ananın amına koy. Koş koş koş. Ananı sikeyim. <sighs> Daha bu maç birazcık iyi gidecek. Tamam. Yapacak bir şey yok. Oh, güzel laptop. Yarasın kuzuma. E ananın amı. Tamam hadi artık. Artık gireyim amına koyayım. Hadi. Tamam güzel. E, iyi oyun diyelim. Büyüklük bizde kalsın. Toksiklik yaparsa sikerim. Lan ağzını s- Ağzına kalp verdim. Acaba oyun sesten açsam mıydım ya? Luis, Zoli ve Rusça değil mi lan o? Ya fıçıya pek atmayana ne bileyim amına kim ya. Fıçıya alev top atmayan ne bileyim asıl amına kim. Tamam.
Orospu çocuğu Pekka. Ananın amına kodum. Valkür'le burada orospu çocuğu mu o Valkür ha? Ananın amına kodum. O Valkür, o Valkür orospu çocuğu mu ha? Ya sabır. Tamam. Ben gene çekeyim şöyle. Ananı sikeyim, az daha vuruyordu. Şöyle öfke. Amına kodum Pekka'sı nereye gidiyorsun? Ay, meni... Pekka mı lan bu? Mega şöyle nereye gidiyorsun? Ananı siktimin amcık evladı senin. Nereye gidiyorsun? Nereye? Oran nere amına koyayım he? Oh bir an var. Rakipten biri oynamıyor galiba ya. Ona da. Bak şimdi atmaz seyredecek onları amına koyayım. İzle. Abi tanklasana amına koyayım. Tankla tankla. Ananı amına koyayım. Tankla. Bö Bombacı sen hangi ebenin amına gidiyorsun? Tamam. Güzel. Şöyle sol taraftan saldıralım. Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Şunu şuradan çık. Ananın amına sok o Mega Pekka'yı, tamam mı? Mega Pekka. <laughs> Mega Pekka ne amına koyayım? <laughs> Mega Pekka. Güzel. Bir onu çekerim oraya. Tamam. Ona vursa ya mesela söverdim ama. Güzel hadi. Bak öfkeni attım hadi. Git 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 git. Ananın amına git. Neyse. Siktik amına koyayım. Siktik siktik. Ee, Zoli ve isminin ne anlama geldiğini bilmedim bile o adam. Sanki Zoli'nin ismi çok iyi biliyorum ya amına koyayım. Abi ben hani en son üç maç atacaktım. Ne oldu amına koyayım? Neyse. Bir tane daha atmaktan sıkıntı çıkmaz. Bol şans diyelim. Aferin.
Hı. Amına koyayım bir dur. Hani bir adam gelsin, bir selam versin. Bir aleyküm selam diyelim. Ne amına koyayım direkt bana agresiflik ya. O bu ne? <laughs> He, aferin sana. Amına kodum sala tutmuşum ben zaten onu az olsa. Tamam, birazcık hasar verdik gibi ya. De kuleye söktü orospu çocuğu ya. Amına kodum iki tane şey. Tamam, biz de kuleye söktük neredeyse. Ben bu arada ani çok fazla hasar veren bir şeyim yok ya. Ya bir anda böyle kodumu tutturacak bir kartım yok. Ya siz o kartı savunamazsınız orayı. Ananın amına gözlerini çevir. Amına kodumun orospu çocuğusu, tamam mı? Ananın amına çevir o gözleri. Amına kodumun piçi. Hocam ben senin amacını anladım ama senin ben amacını sikeyim, tamam mı? Sen o gelmiş geçmiş gö götünün deliğini amına koyayım, tamam mı? Onun nasıl hasar olmadı o, o amına kodumun ha? Mi, o. Ölme ölme. Ananı siktim. Bir de kule yoktu adamın. Ya ananın amına kodum. İkisi de orospu çocuğu ki. Şöyle bir dondurma fake atsam amına koyayım. Bak. Atmayacağım. Heh, dondurmayı kullandım mı? Senin ben amına koyayım şimdi. Heh. Oraya, oraya şey dönsün. Atma amına kodum. Atma bir şey. Takım arkadaşını sikeyim. Neyse tamam. Şuradan güzel gelecek. Gelmeden şöyle bir. Şunu da şöyle dondur. Tamam. Kule hadi kule ananın amına koyayım. Sikim böyle oyunu. Bol şans amına. Ben başyon toksitiği amına kodum. Ha götünüze sallayayım amına. Aferin diyor amına koyayım. Aferin diyor. Öyle bir botla siktim ki sizi diyor. Amına kodum orospu çocuğusu. Hele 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 yaparak siktim seni diyor ama. Ya ben şimdi videodan niye hele hele diyorum ama. Ya amına koyayım gene girdim yanlışlıkla maça ya. Nıl geldi nıl nıl. Oo ya bak biri benim kule anti...
Hayır. So- bırak onu yerine. Şş. Şş, bırak onu. Bırak bırak bırak. O roketi bırak yerine. Aferin. Şöyle hemen. Abi bu amına kodum fişekçileri bu kadar güçlü değil bu. Domates, biber, patlıcan. Oha lan. Enerjisi az. Hatta yok. Yanlış attım. Öfkeyi ben yanlış attım. Bir şey demeyeceğim. Oo, benim önce, son, önceden attığım dart nasıl işe yaradı? Amına kodum uç. Hele ona vursaydı bak. Ya sabır. Tamam şöyle attım. Heh, o bomba gitti tamam. O bomba oturtturacak onlara. Puh, amına kodum. Tamam ben solu savunmuşum. Şunu önce bir alalım. Sonra çıkartıyor bu piç sonra. Bizim takım arkadaşlar bomba kulesi olması iyi olmuş ya. İskeletler döner. Tamam. Şunu destekle. Güzel. Güzel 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 güzel. Of of vurduk amına koyayım. Siktik kuleyi siktik. Amına kodum o nasıl onu etki etmiyor? Hayır. Bak takım arkadaşım. Çok beni geriyorsun. Yap, gösterme öyle hareketler, tamam mı? Öyle hareketler yapma lütfen. Çok geriyorsun beni. Savunmuşum ananın amına kodum. O, tövbe tövbe. Tamam. Ben o pek o amına kodumu bir ara atacaksın ama ne zaman atacaksın? Tamam. Ben o fişekçini sikim. Sırf bu fişekçiye olan nefretimden de. Başka hiçbir şeyden değil. Güzel. Ha tamam. Ben büyü dönüyorum. Bizim sik kafanın bir şey yapacağı yok. Ben kıracağım.
Ya bol şans diyelim. Amına koduklarım. Senin ananı amına kodum. Bu çocuğu senin Nil. Nil senin de amına koyayım. Senin gibi takım arkadaşını sikeyim. Bakayım. Ha, bir tane daha gel. Aa şey gelmiş. Kule sandığı gelmiş. Güzel. Şimdi kule sandığından da tahmin de yapalım. Ne yapalım, ne gelir? Şu an bakmıyorum. Bak kapattım şu anda. Kesin topçu kulesi geldi biliyor musunuz? Kesin topçu kulesi geldi. O kadar eminim ki. Çok fena eminim topçu kulesi geldi. Hatta tam kaç tane geliyor biliyor musunuz? Kesin üç tane geldi. Aynen üç tane amına koyayım. on dokuz tane gelmiş. Amına koydum. Oğlum ben niye bu kuledeyim lan? Hançer düşesi. Ya sikim böyle oyunu.